Excel'de dashboard oluşturmanın temelleri. Bakın, bir veri içeren hücreyi seçiyorum. Ekle diyorum ve pivot table oluşturuyorum. Ve burada bir basit pivot table oluşturacağım. Satış miktarını tutuyorum, değerleri atıyorum ve müşterilerimi ya da şehri de tutup satışları atıyorum. Bakın, hangi şehirde toplam ne kadar satış yapmışız buraya getirdim. Şimdi ben bu değeri diğer sayfaya nasıl aktarabilirim size onu göstereceğim. Artıya bastım ve yeni sayfayı açtım. Ekle diyorum ve buradan şekillerden bir şekil ekleyeceğim. Şöyle ve benim o değerimi tutup bu şeklin içerisine getireceğim. Şeklimi seçiyorum. Formül çubuğuna geliyorum. Eşittir diyorum ve sayfa 2'ye gidip buradaki genel toplam yazan hücreyi seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Buradan da istediğim gibi bu değerimi biçimlendirip büyütebiliyorum. Büyüttüm. Rengimi de istersem beyaz yapabilirim. Şimdi benim pivot tablodaki değerlerim değiştiğinde otomatik olarak buradaki bu KPI kartımdaki değer de değişecek.